Arkadaşlar herkese merhabalar. yirmi bir Ağustos Pazartesi gününün iddaa tahminini paylaşmak için sizlerleyim. Pazar gününü e, boş geçmek durumunda kaldım. Video paylaşımı yapamadım sizlere. E, video programında bir sıkıntı oluştu. Birkaç kez e, videoyu çekmeme rağmen, e, hatta YouTube'a yüklememe rağmen yüklenmedi. Sanırım YouTube'da bir güncelleme vardı veya telefonumda bir hata vardı. Tam çözemedim. Ee, o yüzden pazartesiye dair şu an çekiyorum ama umarım e, videom yüklenir, sizlere ulaşır. Şimdi yirmi bir Ağustos pazartesiye dair sizlere tek maç vereceğim ve güvenim yüksek. Samsunspor Fenerbahçe maçının iddaa tahminini paylaşıp videomu sonlandıracağım. Saat yirmi birde başlayacak maç. Süper Lig'in ikinci hafta mücadelesi. Fenerbahçe ilk maçta e, evinde galibiyete uzanırken Samsunspor ise deplasmanda Sivas'la berabere kalmıştı. Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü'nü iki bir yenmişti. Tabi oyun olarak çok beğenmesek de e, yani Fenerbahçe yenmeyi başarmıştı. Kadro derinliği çok fazla Fenerbahçe'de. Yani şöyle söyleyeyim. Ve çok yetenekli oyuncular var. Özellikle Tadic ve Dzeko'nun takıma kadro, e, kaydolmasıyla birlikte, takıma gelmesiyle birlikte gerçekten çok e, ileri hattında çok iyi bir e, performans sergiliyorlar. İki oyuncu birbiriyle çok iyi anlaşıyor. Fred oynayacak büyük ihtimal bu maçta. Çünkü zaten Manchester United'da da oynayan bir oyuncuydu. E, çok maç eksiği yok. E, Szymański çok beğendiğim bir oyuncu. Gerçekten e, ekstra şeyler yapıyor. Yani uzaktan çok güzel bir gol attı Maribor'a. E, ve e, ligde de geçtiğimiz hafta asist yapmıştı. Fenerbahçe istediği kadroyu kurdu diyebilirim. Yani uzun süredir aradığı kadroyu bence kurdu. Kadro derinliği de çok güzel. Yani şöyle söyleyeyim. E, Ryan Kent yerine Cengiz Ünder gerçekten Türk futbolunun e, çok yetenekli oyuncularından bir tanesini de Fenerbahçe kadrosuna kattı. Fred, Manchester United'da top koşturan ve gerçekten orta sahanın en iyi oyunculardan bir tanesi. Tadic inanılmaz performanslarıyla Ajax'ta şampiyonluk yaşamış bir oyuncu. Yani saymaya, tek tek saymaya gerek yok zaten. Dzeko'yu da biliyorsunuz. Yani Fenerbahçe bu sezon şampiyonluğa uzanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani talihsiz bir olay yaşamazsa, Uzanmaktan ziyade uzanmasını bir kenara bırakalım da yani sonuna kadar mücadele edecektir bu sezon. Ama Galatasaray'ın da kadrosu e, inanılmaz güzel. Yani bu sezon güzel bir e, çekişme, güzel bir yarışma bizleri bekliyor olacak. Ben bu maçta arkadaşlar Fenerbahçe'den yana olacağım. Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyorum bir elli bir orandan. Samsun deplasmanı zor olabilir ama Samsun bu sezon lige çıktı. Ama çok önemli transferler yapamadı. Yani tabii ki dokunuşlar oldu kadroya. E, Fofana geçen senedendi. Yani yine Emre e, transfer oldu. Taylan transfer edildi. Yani transferler var fakat yani bu ligde ne kadar başarılı olacak bilmiyorum Samsun'un. Fenerbahçe karşısında çok üstün oynayabileceklerini düşünmüyorum. Ben Fenerbahçe'nin zorlansa dahi kazanmasını bekliyorum ve puanını altıya çıkarmasını bekliyorum ki kazanırsa Fenerbahçe altı puana çıkarsa liderliğe oturacak. Tabi Adana Demir'in de maçı var. E, Trabzon maçını oynadı. Adana Demirspor e, kazanamazsa veya berabere kalırsa Fenerbahçe liderliğe oturacak. Yani Fenerbahçe'yi ben yakın görüyorum. Kazanmasını bekliyorum. Ve dediğim gibi bir elli bir orandan Fenerbahçe kazanır diyorum. Videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum sizlerden. Instagram hesabımız videonun başlangıç kısmında da yazıyor. Bahis Kurdu bir arkadaşlar. Ve e, Katıl Gold ekipten paylaşımlarımız devam ediyor. Ben sadece Katıl Gold'dan paylaşım yapıyorum. Telegram veya WhatsApp grubum yok arkadaşlar. Katıla üye olduktan sonra topluluk kısmına giderek maçları alabilirsiniz. Bildirimleri açın arkadaşlar. Zil butonu vardır. Benim kanalımın hemen kenarında veya üç nokta vardır. Oraya tıklayıp bildirimleri açın diye, aktif edin diye bir buton vardır. Aktif edin. Ben paylaşım yaptığımda direkt size bildirim olarak gelsin. Daha hızlı yakalayın maçları. Bilhassa katıla gelen arkadaşlar için söylüyorum. Çünkü canlı bahis paylaşımlarımız da yapılıyor Katıl Gold ekipten. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bol şans. Görüşmek üzere dostlar.